Esfender Korkmaz, bir Mayıs iki bin yirmi beş, Yeniçağ. Yazı başlığı. Dünya ekonomisinde durgunluk var mı? Küresel ekonomi ile ilgili olarak, orta ve uzun dönemli tahminler yapmak mümkün değildir. Bunun nedeni, A B D'de Trump ve Rusya'da Putin, Orta Doğu ve Asya'da siyasi İslam, bazı ülkelerde ise otokrasinin tırmanmasıdır. Bu dediklerim, içinde bulunduğumuz iki bin yirmi beş yılı içinde karamsar tahminlere neden oluyor. Aslında, son on yıla bakarsak, iki bin yirmi beş dünya büyüme tahminlerinde düşme var ve fakat henüz durgunluk düzeyinde değildir. iki bin on dokuzda başlayan ve iki bin yirmide artan pandemi nedeniyle küresel ekonomi iki bin yirmide eksi büyüme yaşadı. Arkasından baz etkisiyle ertesi yıl iki bin yirmi birde yüksek büyüme yaşadı. Şimdi iki bin yirmi beş yılında önceki yıllara göre büyüme biraz daha düşük kalacaktır. iki bin yirmi dört yılında Euro bölgesinde büyüme oranı sıfır virgül yedi oldu. iki bin yirmi beş yılında ise I M F tahmini yüzde sıfır virgül sekizdir. Almanya'da büyüme iki bin yirmi dört yılında yüzde sıfır virgül iki oldu. iki bin yirmi beş yılında ise sıfır olması bekleniyor. Bu durumda Almanya durgunluğa girmiştir. Çin'de büyümenin yüksek olması, gelişmekte olan ülkeler ortalamasını etkiliyordu. Ancak iki bin yirmi beşte Çin'de de büyüme oranı yüzde dört olarak bekleniyor. Dünya Ticaret Örgütü iki bin yirmi beş yılında dünya ticaret hacminin yüzde sıfır virgül iki oranında daralacağını tahmin ediyor. I M F, Dünya Ekonomik Görünümü Nisan iki bin yirmi beş. Görünümdeki riskler aşağı yönlüdür. Artan ticaret gerginlikleri ve yüksek politika kaynaklı belirsizlik iki bin yirmi beş yılında büyümeyi daha da engelleyebilir. Değişen politikalar küresel finansal koşulların ve sermaye çıkışlarının ani bir şekilde sıkılaşmasına yol açabilir, özellikle gelişmekte olan piyasaları etkileyebilir. Demografik değişiklikler mali sürdürülebilirliği tehdit ederken, son yaşam maliyeti krizi toplumsal huzursuzluğu yeniden alevlendirebilir. Daha sınırlı uluslararası kalkınma yardımı düşük gelirli ülkeleri daha fazla borca itebilir ve yaşam standartlarını tehlikeye atabilir. Bu kritik kavşakta, politikaların uluslararası işbirliğini teşvik ederken, iç ekonomik istikrarı sağlayarak küresel dengesizlikleri azaltmaya yardımcı olacak şekilde kalibre edilmesi gerekiyor deniliyor. Önce de söylediğim gibi, bilinçsiz ve demokrasi talebi düşük olan toplumlarda, otokrasinin tırmanması ve bu nedenle meydana gelen belirsizlik en büyük risktir. A B D'nin uyguladığı yeni tarifeler, özellikle Asya ve Latin Amerika'daki gelişmekte olan ekonomiler üzerinde baskı oluşturmaktadır. Birçok gelişmekte olan ülke, artan borç servis maliyetleri ve daralan mali alan ve popülist harcamalar nedeniyle ekonomik büyümeyi destekleyecek yatırımları finanse etmekte zorlanmaktadır. iki bin yirmi beş yılında bir avantaj, petrol fiyatlarında düşüş beklentisidir. Bazı tahminler, petrol fiyatlarının altmış üç dolara gerileyeceği şeklindedir. Ayrıca Avrupa Birliği Merkez Bankası faiz oranlarını indirdi ve indirecek. Aynı şekilde F E D'de enflasyon korkusuyla faiz oranlarını gecikmeli de olsa indirecektir. Bunlar büyümeyi pozitif etkiler. Aslında nereden bakarsak bakalım, dünyada demokrasi geriye düştükçe dünya ekonomik istikrarı da bozuluyor.
Profesör Doktor Esfender Korkmaz'ın Dünya ekonomisinde durgunluk var mı yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.